Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Travian Kingdoms oynayacağız. Bu oyun tam anlamıyla bir strateji oyunu. Browser üzerinden oynanabilen bir oyun türü, yani herhangi bir indirmeye ihtiyaç duymadan bu oyunu internet tarayıcınız üzerinden dilediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Travian Kingdoms'ta benim dikkatimi çeken iki farklı güzel özellik var. Bunlardan bir tanesi bu tarz oyunlarda, yani bu tarz strateji oyunlarında bizim en çok aradığımız şeyi, yani detaylılığı bizlere sunmuşlar. İkincisi de bizim Türk oyuncular için önemli bir güzellik. Oyun tamamıyla Türkçe ve Türk oyuncu bulmakta hiç zorlanmıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü bu oyunu bayağı bir Türk de oynuyor. Hemen şöyle kalemize bir bakalım isterseniz. Ben sizlere sunmadan önce çok takla bir baskın yedim ve e, surları biraz çektim. Bu şekilde <laughs> görmüş olduğunuz gibi yeni yeni güçlenmeye çalışıyorum. Özellikle arkadaşlar biliyorsunuz gerçek zamanlı strateji olmadığı için bu oyun e, biraz tabii ki zaman alabiliyor. Hemen şu üstten arkadaşlar ortadaki butona bastığım zaman görüyorsunuz ki kaynaklarımız var. Demir kaynağımız, kil kaynağımız, aynı zamanda tarlalarımız var. Tabii ki tahıl yetiştireceğiz. Hatta benim tahılım dibi görmüş arkadaşlar. O yüzden buradaki seviyeleri yavaş yavaş artırmaya başlayacağım. Evet, burada da e, odun kaynaklarımız var. Yani tipik bir strateji oyunu arkadaşlar. Üstte de görmüş olduğunuz gibi e, kaynak seviyemiz yer alıyor. Yalnız bizim kaynaklar baya baya bir e, cartayı çekmiş durumda arkadaşlar. Bakalım onları genişleteceğiz. Bu arada benim köyümün ismi Taklacı Köyü. Bu oyunun şöyle bir güzelliği var. Oyuna hem kral hem de vali olarak başlayabiliyorsunuz. Yani vali olarak başlarsanız daha çok acemiler için e, bu tercih ediliyor arkadaşlar. Bütün sorumluluğu krala yükleyip oyunu o süre zarfında e, oynamayı öğrendiğiniz zaman farklı bir şekilde krallığa, hani krallık kurabiliyorsunuz. Bu gerçekten güzel bir olay. Ancak ben kral olarak başladım ve henüz acemiyim. Umarım taklaya gelmeyiz abi. Evet arkadaşlar, hemen şöyle bir bakalım isterseniz. Burada depomuz var. Depomuz dört seviye ki depomuzun dört seviye olması gayet güzel. Hemen yukarıda görüyorsunuz üç bin yüz kapasiteyi yükseltmişim arkadaşlar. Bu birinci seviyede tabii ki üç bin yüz kapasitede değil. Yani tipik strateji mantığıyla birlikte arkadaşlar buradaki kale içi geliştirmelerinizi de yapabiliyorsunuz. Bu gayet güzel bir olay. Şurada bir tane sığınak var. Bu sığınak ne işe yarıyor? Tabii ki bir baskın yediğiniz zaman e, envanterlerinizin bir kısmını oradan kurtarabiliyorsunuz arkadaşlar. Yoksa hepsi heba olabilir. Evet, şimdi şu taklacıya bir tıklayalım bakalım ne diyormuş. Evet, burada günlük görevler var. Bu arada bizim e, nüfusumuz yüz üç. Evet, günlük görevlerden ödülü aldığımız zaman arkadaşlar görüyorsunuz envanterimize farklı özellikler gelebiliyor. Bu çok güzel bir olay. Özellikle bazen hayat kurtardığını söyleyebilirim taklacılar. Askeri üssün level'ını yapalım, yükseltelim mi?
Hmm, bir dakika abi. Bizim şimdi arkadaşlar askerlerimiz de var. Her şey birbirine bağlı. Yani asker geliştirmek için kışla, kışladaki askerleri eğitmek için akademi, işte demir, demirci level'ı artması gerekiyor ki bu silahların yapımı için bunları az çok zaten biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Burada da bizim ee, karakterimiz var. Görmüş olduğunuz gibi bir Roma karakteri. Ben Romalı olarak olaya başladım. Birkaç farklı ırkla başlayabiliyorsunuz. Hepsinin kendine has olayı var arkadaşlar. Burada da bir tane kart oyunu var. Ben bu olayı çok seviyorum. Özellikle şimdi şöyle yapalım. Seçelim. Hmm, evet, miğfer geliştirme olayını çözdük. Ne kaybetmişiz? Altın kaybetmişiz. Bu iyi olmamış. Bir tane daha oynayacağım arkadaşlar. Oyun içerisindeki altınızla birlikte bunu oynayabiliyorsunuz. Hatta şöyle şuna basarak hepsini açıp bunları alabiliyorsunuz. O dokuz yüz altmış bir gümüş. Bu iyiymiş abi. Güzel. Tamam. Okey. Bunu da al. Şunu da al kardeş. Evet. Evet. Buradan görmüş olduğunuz gibi kart olayına girebiliyoruz. Ee, bu karakter kraldan bir nevi bağımsız. Aslında bu bir oyuncu karakteri arkadaşlar. Yani bu, bu aslında biziz. Öyle söyleyeyim. Ve e, ya kraldan ayrı bir şekilde bu karakter de bizi yansıtıyor ve bunu da arkadaşlar şöyle maceralara gönderebiliyoruz. E, oyun tamamıyla Türkçe olduğu için çözmeniz çok fazla uzun sürmez. Ancak çok fazlasıyla detaylı bir oyun. Yani muhtemelen ben bu videoda hepsini size açıklayamayacağım. Ancak bu oyun dediğim gibi arkadaşlar bayağı detaylı bir oyun ki bu tarz oyunlarda en çok istediğimiz şeylerden biri. Abi kısa macera yapalım. Kısa macera da arkadaşlar çevreye gönderiyoruz elemanı. Bulduğu değerli şeyleri bize getiriyor. Tabii ki daha az risksiz oluyor bu. Uzun macera daha çok riskli, yani taklaya gelme <laughs> ihtimali yüksek. Ancak çok daha güzel çeşitli olaylarda bulabiliriz. Yani değerli envanterlerde bulabiliriz arkadaşlar. Evet, şimdi hemen şöyle yapalım. Olayımızı bir geliştirmek istiyorum. Abi pazar yerini geliştirirsek ne yapabiliyoruz? Buradan farklı oyuncularla birlikte bu pazar üzerinden arkadaşlar, hatta tıklayalım. Alım satım yapabiliyoruz abi. Bu gayet güzel olmuş. Biliyorsunuz özellikle bu tarz e, strateji oyunlarında bu market olayı çok önemli. E, hemen şöyle bir bakalım. Hatta seviye atlatabiliyor muyuz abi biz buna? Hmm, kahraman üretimi. Abi hepsinden biraz üretsin bence. Evet, kahraman kendisi de üretebiliyor. Yani bizim karakterimiz şöyle yapalım.
Hepsinden eşit bir şekilde, yani tahıl, işte demir, kil ve odun üretimine geçsin. Hemen şöyle haritaya bakacağım. Arkadaşlar benim köyümün ismi Taklacı Köyü. Yani e, az önce de dediğim gibi vali olarak bu krallığa bağlanabilirsiniz. Kesinlikle hepinizi de bekliyorum. E, bu krallığa bağlanırsanız çok daha büyük bir krallık oluşturabiliriz sizlerle birlikte. Ve çevredeki krallıkları taklaya getirebiliriz arkadaşlar. Tabii bunun için de gelişmemiz gerekecek. Abi şimdi bizim tahıl üretimimiz nasıl? Biraz düşük gibi. Bunu yükselteceğim. Bunu da tabii ki yükseltmek için kaynaklarımızı kullanmamız gerekiyor. Arkadaşlar şöyle hemen tamamla dediğimiz zaman görüyorsunuz seviye yükselmesi e, uzun sürüyor. Gerçek zamanlı bir strateji olmadığı için uzun sürüyor ki bu tarz oyunlarda da zaten mantık bu şekildedir. Bunu hemen şöyle üç altında ben tamamlayacağım ve birinci seviyeye tekrar buradan yükselteceğiz. Hatta şurayı da yükseltelim ve bunu da hemen tamamlayalım dedik ama bunu aslında yapmasak iyiydi. Çünkü yirmi saniye sonra bitecekti arkadaşlar. <laughs> Zaten ödül almışım abi. Çok müsrif ödülünü açmışım ki e, benim çok fazla beklemeye tahammülüm yok abi. Bir an önce güçlenmemiz lazım çünkü çok deli bir saldırı yedik arkadaşlar. Evet. Hemen şöyle bir bakalım taklitçiler. Şurada da nüfusumuzu görebiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar e, nüfusumuzun buradan ne yaptığını çok güzel bir şekilde görebiliyoruz abi. Kahramanın üretimi. Daha fazlasını öğrenin. Oyundaki yardımcı unsurlar çok iyi düşünülmüş. Yani en ufak bir şeyde takılmıyorsunuz arkadaşlar. Hemen yardım alabiliyorsunuz. Hemen şöyle yapalım. Buradan da direkt chat ekranı var. Yani valilerimizle falan konuşabiliyoruz. Muhtemelen siz gelirseniz e, buradan sizlerle birlikte konuşacağız ve stratejimizi ona göre belirleyeceğiz. Bu arada oyunun linki hemen videonun açıklama kısmında olacak arkadaşlar. Dediğim gibi indirmeden oynayabileceğiniz bir oyun türü, gayet de başarılı. Evet şimdi hmm, neymiş abi elçilik. Abi ben şu sığınağı yükselteceğim ya. En azından e, buradan şey yapabiliriz abi. Sığınak. Köyünüz saldırı aldığında köyünüzdeki ham maddelerin bir kısmını saklamak için kullanılır. Yani burası ne kadar gelişmiş olursa o kadar çok maddeyi burada ne yapabiliriz arkadaşlar? Saklayabiliriz. Bu da tabii ki krallık eğer çökerse yeniden diriltmek için gayet güzel bir olay. Evet şimdi pazar yerimiz tamam, depomuz tamam. Abi kaynaklarımız yerlerde sürünüyor yalnız. Biraz sabır bin. Evet arkadaşlar ne yapacağız? Tabii ki kaynaklarımızı bekleyeceğiz ki dolduğu zaman buradaki geliştirmeleri yapabileceğiz. Özellikle ben demire bayağı bir seviye atlatmayı başardım ki demir bayağı ihtiyacımız olan bir şey. Evet Romalı dokuz tane askerimiz var. Hemen şöyle bir bakalım.
Buradan da arkadaşlar asker geliştirebiliyoruz. Yani, e, demircinin level'ı ne kadar yüksek olursa teçhizat olayı o kadar iyi oluyor ve tabii ki farklı askerlere ulaşabiliyoruz. Akademiden de arkadaşlar farklı sınıftaki askerleri çıkartabiliyoruz. Şimdi karşılanmayan koşullar demiş. Equites Legati. Evet. Neyimiz eksikmiş? Hemen altta yazıyor. Hepsi eksik abi. yedi yüz tane odun eksik. altı yüz altmış tane e, kil istiyor ve iki yüz seksen tane demir istiyor arkadaşlar. Ve e, bu sınıfın kilidi açılıyor. Tabii ki bunları e, toparlamamız için de kaynağa ihtiyacımız var. Ve o sınıfı açtığımız zaman ne oluyor arkadaşlar? Çok çabuk güçlenebiliyoruz. Evet, şöyle sol tarafta görmüş olduğunuz gibi istatistikler var. Buradan da diğer e, oyuncuları görebiliyoruz. Yani onların neler yaptığını görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi saldıran demiş abi. Niş. Evet, burada da saldırı yapan elemanlar var. Savunanlar var arkadaşlar. Yani sürekli aslında bir savaş dönüyor bu oyunda. Bu arada arkadaşlar oyun dünya harikasının kurulmasıyla birlikte sonlanıyor. Yani bitebilen bir oyun ve aynı zamanda oyun sonlandığında en fazla zafer puanına sahip olan birliklerde oyunu kazanmış oluyor ve <laughs> görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir krallığa da kavuşmuş oluyorsunuz. Dediğim gibi benim köyün ismi Taklacı Köyü. Bu köyü e, yani bu krallığa katılabilirsiniz. Vali olarak çevremizde genişletiriz. Hatta şu sarı alanları görüyorsunuz. Şu an benim etki yaptığım alanlar burası arkadaşlar. Tabii ki büyüttüğümüz zaman baya baya bir olaya giriyoruz. Arkadaşlar Travian Kingdoms kesinlikle tavsiye ettiğim bir oyun. Özellikle hem Türkçe hem de detaylı olması bu oyunu kesinlikle oynanabilir kılmış. Siz de benimle birlikte oynayabilirsiniz. Dediğim gibi e, altta linki var. Onu indirerek arkadaşlar bu oyuna benimle birlikte eşlik edebilirsiniz. Evet, şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.